Do you feel the vibe?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta ekiple beraber bir kişi eksik. Kaldığımız yerden demeyelim. Biz video dışı aşırı derecede çok çalıştık. Devam ediyoruz. Yanımda Ataberk, Kayahan ve Arda var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Beril yok. Beril nedense son zamanlar gelmiyor. Bu arada ne mi yaptık? Hemen gösteriyorum. Üst katlarda bir şey yok arkadaşlar. Herkes işinde gücünde. Herkes ev yapma derdinde. Burada da pek bir şey yok. Şimdi aşağıya ne mi yaptık? Hemen iniyoruz aşağı. Gördüğünüz gibi burayı başladım ama yarım kaldı. Taşlar yukarıda pişiyor bir kısmı. Sonra şuraya e, biz end, şey end demişim. Nether'da bir tane kale bulduk. Kaleyi bulunca tabii ki e, Blaze çubuğu da bulun. Bu Blaze çubuğuyla hemen gördüğünüz gibi iksir tezgahını yaptım. Buraya koydum. Zaten büyü masasını yapmıştık. Bunu da görmüştünüz. Şimdi ne mi yapıyoruz? Bugün buraya sandık odası yapıyoruz. Odunlarımı hazırladım. Bu arada Arda bize geldi. Kayahan da geldi. Yavaştan yavaştan. Şimdi buraya sandık odamızı yapıyoruz. Hemen şu odunların hepsini çevirelim. Ondan sonra şöyle ilk altmış dört ile bir sekiz tane sandığı yapalım. Yetmediği yerde şimdi bir dakika çekil. Yetmediği yerde buraya bu kadar yeterli zaten. Daha fazla yükseğe çıkmanın bir anlamı yok. Hemen bununla da yetmezse gidip odun keseriz. Burada niye olmadı?
Yardım ederim ben sana.
Şöyle evet. sekiz tane sandık, sandık koyduk.
Aa,
Ee, oraya şuradan başlayacağım. Çık. Çık oradan. Bu böyle. Şunu kırdık mecburen. Buraya koyduk. Burası biraz karanlık oldu. Ya da şuraya koyalım bir dakika. Şuraya koyalım. Bu arada artık e, yavaştan maden yapma vakti geldi. Çünkü sebebi, çık şuradan bakayım. Oraya iki boşluk bıraktık. Aynen. Çok da güzel oldu. Mükemmel. Oo. Teşekkür ederim Arda. İki tane iki tanedir. Bunu da buradan alalım.
Abi.
Şuraya koyalım. Benim üstümde daha var. Atmana gerek yok. Odun kesmiştim video dışında.
Aa, buradan geçmek zormuş.
Aa, niye olmadı ya? Neresi o?
Ben biraz
Şey abi nehir yaptım ya. Nehiri açtım ya kendime.
Ha, evet.
Orası biraz zormuş ama olsun.
Bakacağız. Şimdi buraya da koyduk. Hemen buraya da koyuyoruz. iki. Bence güzel bir sandık odası oldu arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bence iyi yani. Bu beni bayağı bir toparlayacak.
Dört tane de kaldı elimizde. Tamam, iki tane de buraya koyduk. Ha, şimdilik yeterli. Biraz da şey yapalım. Çubuklarım vardı ama
Odun kasayım mı sana? Kalsın mı?
çubuk yukarıda olacaktı. Çubuklara bakalım. Olmadı. Ee, odun kazmadan önce size yeni yaptığım mekanı göstereceğim arkadaşlar. Yeni mekanım çok güzel oldu. İnanılmaz güzel oldu hem de. Bugün böyle bir geçiş bölümü gibi düşünebilirsiniz. Yani sadece iş yapacağız, şey yapacağız. Bunlarla ne yapacağımı soran arkadaşlar olabilir. Birazdan göreceksiniz zaten. Bu arada video dışında şey öldürdüm ben.
Fazla lag var.
İnek öldürdüm. Oradan deri düştü. Bunlarla maden olduklarını belirtmek için bunları koyacağım üstüne. İnşallah güzel olacak. Güzel. Daha ev kazan.
Ben daha evine geldim bu ara.
Tamam, senin de dağ evine geliriz. Benim yaptığım yeni bir ev daha var ama orası bitmedi. Bitmediği için göstermek istemiyorum. Ha, buraya kapı yapacaktım. Üstüme o yüzden demir almıştım. Demirlerden.
Şunları şey yap.
Tamam. üç tane kapı koyduk buraya.
Ee,
Şuraya da kapıları koyalım.
bunlar burada kalsın zaten.
Abi sabit dursana.
Şimdi bir dakika işim var.
Oh yeah. Şunu alayım buradan.
Aa, çubuklar bitmiş üstümde. Neyse, çubuk yapmaya şeyimiz var, odunumuz. Ee, şöyle mi yapılıyordu? Bu nasıl yapılıyordu? Ona hemen bir bakalım buradan.
Ne?
Tamam. Bunlar kalsın.
Şalter. Ha, tamam, doğru.
Burası iyi.
Niye olmadın? Ha, altında oluyormuş çünkü. Tamam.
Ben zırhımı şeyde unutmuşum.
Ee, ha.
Dağ evinde unutmuşum.
Senin sandık odan şimdi bitti mi?
Bunu yapmam. Sayılır. Yani şeyim kalmadığı için, odunum kalmadığı için.
Odun attım ben.
Getireyim mi?
Odun var şurada.
Yo yo var. Koyu odunum da var da.
Gel gel.
Ne? At. Ha, burada. Tamam, yeter. Bu evet. Bayağı bir düzenli bir sandık odası yapar bana. beş tane daha çıktı. Buraya, buraya, buraya koymayacağım.
Ee,
İki boşluk buraya, buraya, buraya.
Hemen odun kasalım.
Yo var var. Dur.
Tamamdır.
Bu da böyle tamam. Bu kadarlık yeter zaten. Bana şimdi şey lazım. Bol bol inek derisi lazım olacak. Bence gayet güzel bir sandık odası oldu. Ben bunları yavaş yavaş düzenlemeye başlarım video dışında. Şimdi gidelim yeni mekanımıza. Buradaki işler bitti.
Hangisine?
Konvoy eşliğinde gidelim.
Ee, doğal havuzumuza gidiyoruz.
Ha, tamam.
Hemen gidelim. Ben haritadan yerini zaten şey yapmıştım, ezberledim.
Ee, biz biliyoruz zaten. Aa, benim şeyim yokmuş. Hemen şuradan.
Neyin yok?
Dur bakayım, az önce gördüm sanki. Allah, zombi var. Gel lan buraya. Zombiden de korkmazsın ya. Ama korkuyorum bazen işte. Ya benim burada bir yerde teknem vardı. Tekne nerede bilmiyorum. Koşarak gitmek de istemiyorum oraya kadar. Burada bir yerde tekne vardı. Yokmuş demek ki. Hemen tekne yapayım ben kendime.
Aha sana inek. Köyde var.
Köyde olsun. Ben benim ineğe ihtiyacım şu an yok. Ben zaten çiftlik yapacağım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi videodaki arkadaşlara söylüyorum. Ee, biz kendimize şurada su yolu yaptık açıkçası. Onu söyleyeyim. Çok güzel şeyler yaptık. Bakın. Burada gördüğünüz gibi Ataberk abiniz güzel bir köprü yaptı. Buraya da mecbur kaldı bu kamp ateşlerini koymaya. Yoksa sular donuyor. Açık açık. Sular donduğu için
Neredesin sen? Gidiyor mu tekneyle?
geliyorum.
Ben geri dönmüştüm.
Yok yok. Tamam. Tekneyle daha hızlı gideceğimiz için.
Ha tamam. Sen gidiyorsun yani o dağ evine şu an.
Ha, gidiyorum gidiyorum aynen.
Tamam, ben çünkü köyün oradayım şu an.
Ben de köyün oradayım.
Ben eve vardım bile.
Gördüğünüz gibi buraları biz hep kendimiz yardık. Köyün biraz yok etmiş olduk ama yapacak bir şey yok.
Köy, ya sadece şey köyün içini yardık. Başka bir yeri yarmadık.
Tabii tabii. Aynen köyün içini yardık.
Ben bir tane evi aldım. Ben bir tane evi komple yıktım.
Yani ondan dolayı yol yapmamız gerekiyordu. Daha hızlı gidebilmek için. Önümüzde de zaten Ataberk gidiyor. Kendimize çok güzel bir yer yaptık bu arada. Burada. Burası bizim yazlık mekanımız, öyle söyleyeyim. Bakın Arda da yüzmeye çalışıyor burada.
Şu tarafı sen park et abi, ben bu tarafı.
Aynen.
Ayakkabıları çıkartıyorum ben burada. Direkt buz oluyor yoksa.
Aynen. Senin ayakkabıların buzlu. Buraya böyle ufak bir yer yaptık. Kendimize böyle işte şey yapmaya, ama asıl binamız burada gördüğünüz gibi. Arkasını gördünüz şu an. Hop, ufak tefek lak girdi.
Tolga abinin binası.
Burası benim binam ama önden mükemmel. Bu arada yatmamız gerekecek. Gece oluyor.
Fazladan yatağım varsa paylaşır.
Vallahi benim tek yatağım var içeride. Yok bile, burada yatak yok.
Bende bir, bende bir tane fazladan yatak var. Gelen gelsin.
Vallahi burada yatak yok.
Herkes herkes gitsin.
Yün de yok. Bırak, yün olsa yünden harbi yün de yok gördüğünüz gibi. Bir sürü odun var.
Oğlum kap
Ana, odun dolu burası. Odun deposu çıktı burası.
Ben ölüyorum. Şöyle yüzelim aşağılarda.
Ben de karnım acıkmış bu arada. Arda geldi yattı değil mi?
Evet.
Arda burada.
Ee, benim burada şimdi şey yok. Yatak yok.
Yün mü yok? Bakayım.
Yatak, yün yok. Yün varsa yün ver.
O bakayım hemen ama. Zannet. Var. Aa iki tane var.
İki mi? Üç lazım. Neyse şuradan bir tane öldürürüm, bulurum bir tanesini, dur.
Dolu zaten.
Aynen, burada çok koyun vardı da neredeler?
Tamam.
Benim evin hemen üst tarafındalar.
Ben yattım.
Sen yat tamam.
Ben de yattım.
Yattınız mı? Ben bakayım. Neredesiniz? Ya tavuk çıktı. Koyun yok. At. İki tane yat çabuk.
Gel.
Koyun yok.
Orada.
Nerede? Tamam o tamam da koyun yok. Oğlum koyunlar nereye gittiniz ya? Başka zaman olsa arkadaşlar var ya, koyun doluyor buralar.
Buldum bir tane ben.
Ha, öldür hemen. Al yününü, geliyorum. Geldim.
Dur. Hadi. Ha.
Senin evin arkasındayım.
Tamam benim evin önünde dur.
Tamam.
Yatağı direkt biz hatta benim evin içine gel, yatağı orada yaparsın.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Geldim. Bu arada burası da Ataberk abinizin evi. Gördüğünüz gibi ufak bir şey yaptı kendisine. Kulübe. Ama mükemmel bir kulübe oldu. At. Tamam, şurada hemen yapayım ben.
Koy yatağı bir yere. Hemen.
Hemen koyacağım. Nerede? Tamam. Şöyle yapalım.
Rastgele bir yere koy ya.
Dur be ya, öyle kolay olsa hemen yattım. Yatın.
<laughs>
Yattım yattım ben de.
Birazdan uyanırız.
Sonra o yatağı kırarım ben oradan, merak etme. E, niye gündüz olmadı?
Allah. Olacak bekle.
Herkes yattı.
Heh.
Ha.
Tamam. Şimdi burası gördüğünüz gibi tam benim evimin karşısı. Mükemmel bir ev tasarladık. Açıkçası kaç saatimizi aldı Ataberk burası? dört beş saatimizi aldı değil mi?
Sayamadım vallahi, hiç bakmadım bile abi.
Bayağı uzun sürdü gördüğünüz gibi. Yani yukarı Ataberk'in oradan da gözükmüyor. Çok da şuradan bakayım bir yere çıkabilirsek. Bir ağaç tepesine mi ağaç tepesine çıkabilirsem diyeceğim de çıkamıyorum. Buralarda bu arada bu bir tuzakları var gördüğünüz gibi. Heh, şöyle.
Ben yapacağım bir tane de aklınız gidecek hepinizin.
Evet, buradan şöyle buraya çıkamadım yala. Ne güzel geçiyordum. Hı, burası burası.
Ben mekanıma gidiyorum, köye biraz gideceğim. Yol tutacağım biraz.
Evet, gördüğünüz gibi kayan şey ata ya Arda biraz geri dur. Gördüğünüz gibi yeni mekan bu. Aşırı uğraştım. Tamamı beyaz betondan oluşan bloklardan ve kemiklerden. Kemikleri nerede buldunuz diye sorarsanız nedir de zaten aldım kemik bloklarını. Kemik bloklarını toza çevirip beyaza çevirdik.
Bende de vardı bayağı.
Beyaz boyaya çevirdik. Tamamı beyaz boya e, ve kum taşından yapıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kum taşından yapıldı. Çok uğraştım. Buraya ufak tefek böyle tarlalar yaptım. Ekmedim ama. Buraya böyle alt katı yaptım. Şuraya bir ufak bir oda yaptık. Buraya da zaten yatak odası düşünüyordum. Tam da buraya güzel oldu. Ee, sıkıntı yok.
Abi ben sizi bıraktım orada.
Kapılarını koymadım. Üst katı biraz ufak. Ee, şurası böyle ufak bir yer oldu. Buradan balkona çıkıyorsunuz böyle. Güzel bir balkon. Dışarıdan bakınca güzel duruyor ama buralar ufak. Burası da böyle sandık odası gibi bir yer oldu. Buradan da güzel bir balkona çıkıyorsunuz böyle. Zaten doğal havuzumuz ortada. Ataberk'in evini bir daha bir dolaşalım. Oradan yavaştan geriye dönelim. Ee, yolumuz uzun. Diğer yaptığım ev çok mükemmel bir ev ama onu e, göstermek istemiyorum. Sebebi daha bitmedi. Video dışında bitirebilirsek gösteririz. Çünkü çok uzun sürecek, meşakkatli bir ev. Burası gördüğünüz gibi Ataberk abinizin. Burada bir iki yerde game mod'dan alınmış şeyler var. Nedir? İşte e, şu müzik kutusu gibi. Bunu kesinlikle ha sandığı sandığı ha C D'lerini ha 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 doğru.
Yo, müzik kutusunu kendim yaptım. Müzik kutusunu kendim yaptım. C D'lerini. C D'lere çünkü bulunamıyor abi onlar.
Müzik disklerini sadece şeyden aldı. Ee,
Onda zaten üç tanesini ben bulmuştum. Birkaç tanesini oradan aldım.
ha aynen öyle. Bunu kendi yaptı. Ender sandığı. Tamamen kendi yaptı. Burayı falan kendisi güzelce craftladı. Şuraya. Ha?
Buraya da harita yaptı gördüğünüz gibi. Şimdi asıl kuş bakışı haritamızın kuş bakışından, yani ee, şuraya tırmanmam gereken bir yer var. Şuradan arkalardan tırmanalım güzelce. Heh. Şöyle. Asıl bombayı şuradan göstermek istiyorum. Daha önce de göstermiştim ama ben buranın manzarasına gerçekten bayılıyorum. Buranın manzarası bambaşka. Gördüğünüz gibi doğal havuz. Ha, bu arada doğal, doğal havuzumuzun içine bu hani tüccardan aldığımız pirozom vardı ya, ne işe yarıyor ne işe yarıyor diyorduk. İşte o pirozom arkadaşlar. Şuradan göstereceğim hemen. Hemen atlayacağım havuza. Bakın. Şu gördüğünüz yeşiller pirozomlar. Pirozomlar tamamen ışık yapmaya yarıyor gördüğünüz gibi. O yüzden de ışık yapmaya yaradığı için biz bunların içini e, okyanustan bulduk. Güzelce döşedik. Işıklı olsun, sıkıntı olmasın diye. Şimdi hemen şuradan şeyimize atlayalım. Neydi o? Teknemize atlayalım. Kalemize geri dönelim.
Hadi odama gideyim.
Kalemizde yapılacak işleri yapalım. Benim gemimi kim çaldı?
Hangi gemi?
Gemi bırakmıştım oraya suya.
Nasıl gemi?
Ben kendim ya tekneyi bırakmış işte. Kendi teknemle döndüm ben zaten.
Arda aldın değil mi? Sen aldın Arda.
Ben aldım. <laughs>
Sen mi aldın?
Aynen.
Aferin sana.
Nerede boş tek buraya?
Hemen geri dönüyoruz. Aynı yoldan. Yolumuz uzun.
Neyse ben bir gece daha geçireyim, ondan sonra köye giderim ben.
Sen bilirsin. Şimdi hemen aynı şekilde. Bu arada köyün içinden geçiyoruz.
Gelmek isteyen benim mekânıma gelsin.
Güzel oldu ya. Bu yollar falan gerçekten güzel oldu. Yavaş yavaş haritamızı büyütüyoruz gördüğünüz gibi. İyi oluyor bir yandan da arkadaşlar. Hem böylelikle yorulmamış da oluyoruz. Oh, çarptım ettim. Burayı biraz evet dar yapmışız. Biraz genişletmemiz gerekiyormuş Ataberk. Bu arada Berlin Şatosu'nda gördüğünüz yolları, köyün içindeki yolları biraz daha
Nereye?
Şimdi
genişletmemiz gerekiyor. Berlin Şato'yu gördünüz. Ha, Ataberk bu arada kendine e, yer yapıyor gene dediğim gibi. Oraya yaptı, bir yer daha yapıyor Ataberk. Hatta şöyle, bitti mi orası şu an Ataberk senin?
Yok daha bitmedi. Ben oradan çünkü bir parça bir oda daha çıkardım.
Bitmedi mi? Hmm. O zaman şuradaki yeri göstereyim ben arkadaşlara. Senin e, bu eski yerdeki yerini.
Nereyi?
E, ilk yaptığın yerde karşıda balıkçı barınağı falan yaptı. Aa bir dakika, balıkçı barınağına buradan da geçeriz ya, dur.
Abi balıkçı barınağına gelirsen ben sana şöyle söyleyeyim. Benim orada dört tane farklı teknem var. Bir tanesi
Tamam ben teknede, teknedeyim zaten.
iyi o zaman.
O neydi lan? O neydi öyle? Vışt diye ses yaptı. Allah.
Yunus'tur.
Vışt diye ses yaptı ama çok enteresandır. Bakın Ataberk'in balıkçı barınağı, buyurun. Ataberk'in diğer mekan çok az aralardan gözüküyor gördüğünüz gibi tam karşıda. Ama arada kalıyor. Tam yerinde kalmıyor. Evet. Buraya yanaştırdım. Oo, dört farklı renkte tekne yapmış adam. Helal.
Ya.
Bakın burası alt katı böyle. Böyle ufak.
O kısımda yeşillik alan zaten görüyorsun şu an oradasın.
Evet.
Orada şey olacak işte. E, tarla küçük böyle tarla muhabbet olacak.
Ufak çaplı tarla. Aynen.
Yani patatestir şey
Burası da ufak bir balık, balıkçı barınağı arkadaşlar. Başka bir şey değil. Şurada arada bir yer yaptı. Ee, buradan geçilmiyor galiba. Buradan mı geçiliyor? Evet.
diğer taraftan. Evin içinden de geçebilirdin. İki taraftan çıkış var, kapı var.
Doğrudur. Buraya böyle güzel bir desenli bir geçit yapmış. Sonra buraya zaten kendi evi biliyorsunuz. Aa yok. Bu ayrı bir ev. Burası da apayrı geçiş yolu burası.
<laughs>
Yani bu ev değil. Burası tamamen istasyon gibi bir şey. Geçiş istasyonu.
Evet, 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 evet. İstasyon orası ya.
Alt katta kendine çok güzel bir e, roller coaster yaptı gördüğünüz gibi.
Oraya zaten
Oradan eve geçiyor zaten. Yeraltı suyundan, yeraltı tünelinden gördüğünüz üzere. Güzel bir yer yaptı. Bu bölüm arkadaşlarımın evlerinde hem tanıtmış olalım. Neler yaptılar, neler ettiler. Ben de güzel şeyler
ya
Abi bana gel o zaman.
yaptım.
<laughs>
o binayı zaten istasyona çevirmeyi düşünüyorum.
Sana, sana gelmiyorum. Senin bir sürü işin var. Seni dolaşırsak bitiremeyiz yani.
Otele gideydim bari. Orası küçük.
Otel, otel uzakta şu an, gidemem otele. Kendisine otel yapıyor arkadaşlar. O kadar boş adam ki kendisi. Biz iş yapı yaparken adam kendine otel yapıyor gördüğünüz gibi. Ataberk'i şöyle uzaktan göstereyim yeni mekanını. Bakın şu arada odunlar gözüküyor. O kadar. Otelini göstereyim şunun da. Otelini görün en azından dışından. Oteli tam olarak şurada. Karşıda. Bu arada gece oluyor galiba.
Yok, daha
Sıkıntı değil. Köyde yatarım
Evet, tam
tepede, daha
ben.
havada.
tepede.
Gördünüz oteli bakın. İşte otel bu. Koca bir otel yapıyor kendisine beyefendi. Ben de onun yanındaki kumları falan alıyorum çakıl taşıyla beton yapmak için. Uzun bir uğraşlarla gördüğünüz gibi böyle bir otel yaptı kendisine. Aynen çark edip geri dönüyoruz. Biz de kendi işlerimize koyulalım. Bence bu video böyle kısa kalsın. Kalemize dönelim ve videoyu sonlandıralım. Belki video dışında e, bitirirsek bir sonraki bölümde şeyi görmüş olursunuz. Yeni yaptığım mekanı.
Aha yakınız Arda. Çok yakınız.
Yeni yaptığım mekanı. Çünkü o da mükemmel bir yer oluyor.
Zaten bir an önce gitmem lazım. Geceye yaklaşıyoruz ufak ufak.
Şu dağı açtık mı? Köy.
Evet, güzel. Çok değişik mekanlar var bakın su altında. İnanılmaz yerler geziyoruz. Benim kaleye arkadan geçiş yolu yapacaktım ben. Dur, dön. Arkadan daha kestirme.
Videoyu uzat işte.
Yok. Arkadan bir balıkçı barınağı ben de yapacağım oraya da. Balıkçı barınağı da değil.
Tada.
Şey, ne derler onun adına?
Allah Allah.
Deniz feneri, deniz feneri. Arda'nın evinde gördüğünüz karşıda tam. Şimdilik şöyle bırakalım. Buradan aşağı geçemeyeceğiz tabii ki. Şuraya bırakalım en azından. Şöyle yaparız en kötü ihtimalle.
Yatakları kırmayalım da.
Şuradan şeyimiz var. Tek blok kazar, içeri girer. Heh. Tamam. Onu da buraya yerleştirmiş oluruz. Uzun uzadıya yolu uzatmamış oluruz.
Şurada bir şey vardı ya.
Güzel işler yaptık. Daha burayı düzenlemedim. Buraya yapılacak bir tezgah tarzı bir şeyim var ama nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok. Yukarıda taşlarımız pişmiştir. Şu taştan lazım. Bunlar düzgün taşlar, başka bir projenin işi. O yüzden hatta buraya da şalter gerekecek. Hatta crafting table da gerekecek. Elimizde varken bir crafting table da bunun içine yapalım. Her odaya bir crafting table şart düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Ama bence şart. İki tane buraya. Bence yukarı çıkıp bu videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda devam ederiz dediğim gibi. Hemen şuradan yukarıya. Evet.
Burada sandık yok mu ya?
Şöyle dışa çıkalım.
Ben buldum.
Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Gördüğünüz yaptığımız işleri, çok güzel işler yaptık. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.